Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala kıymetli dostlar. Kıymetli dostlarım, bugün Allah Aşkını Seçenler bölümümüzün, serimizin yeni bir bölümü ile sizlerle beraber olacağız. Güzel aşkın neticesi de güzeldir diyeceğiz. Bu konu üzerinde sohbet edeceğiz, istişare edeceğiz inşallah. Ve sizlerden ricam, bu serimiz de çok kıymetli, çok güzel gidiyor Allah'ın izniyle. Önceki bölümlerimizi izlemediyseniz, dinlemediyseniz sizlerden ricam profilimizden, oynatma listesinden lütfen diğer bölümleri de göz atmayı unutmayın inşallah. Tüm oynatma listemizde tüm serilerimiz bölüm bölüm ayırmış vaziyette sizlerle beraber onları tümünü oynatarak inşallah Teala konulara vakıf olabilirsiniz. Evet, o zaman hazır isek sizlerden ricam bir de kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve beğenilerle de destek olmayı unutmayın inşallah. Evet, hazırsak ya Allah Bismillah başlıyoruz. Güzel aşkın neticesi de güzeldir. Vaktiyle Allah'ın veli kullarından biri vardı. Bir gün hac farizasını ifa için yol hazırlığına başladı. O böyle hazırlanıp dururken bir başka tecelliden haberi dahi yoktu. O velinin küçük, dupduru bir oğlu vardı ki Allahu Teala onu sanki zamanın Yusuf'u olarak yaratmıştı. Yaratılışı güzel. Çocuk babasının gayretini görünce sordu. Ey benim babam, nereye gitmeyi murad ediyorsun? Baba yumuşak ve duru bir lisan ile, ey benim için cennet mumu olan yavrucuğum dedi. Allah'ın evini ziyarete gideceğim. O an o güzel çocuğun yüreğine yaman bir ateş düştü. Allah'ın evini gören orada Allahu Teala'yı da görür zannediyordu. Öyle ya, evin sahibi evde olmak gerekti.
Yaralı keklikler gibi çırpınarak babasına yalvardı çocuk. Babacığım, madem sen gidiyorsun, beni de Allah'ın evine götür. Benim muradımın incisi hasret çölüne düşüp kalmasın. Ermiş babanın dudakları kıpırdadı. Olmaz, adı güzel Yusuf'um. Nur yumağı çocuk sordu. Niçin olmasın? Çünkü dedi, sen küçüksün. Henüz hacla mükellef değilsin. Yoluna gücün yetmez. Çok çok çileli ve meşakkatli bir yol bu. Büyükler bile takat getiremiyor dedi. Öyle ama karşılığında mükafatı da büyük. Evet büyük. Hem de pek büyük. O halde beni bu büyük mükafattan mahrum etmemelisin. Yok, yok evladım. Allahu Teala izin verirse bir başka zaman diye cevap verdi. Gönül çerağı ilahi aşk ile yanan çocuğun gözleri birden yaşlarla doldu ve feryadı bastı. Ey benim babam, beni Rabbimin evinden mi men ediyorsun? Beni bu hasret ile gam değirmenine sel mi edeceksin? Onun bu türlü ağlayıp inlemesine dayanamayan Veli Baba nihayet dedi ki, peki dedi, gözün aydın olsun, haydi gidiyoruz. Kimde aşk derdi varsa ona derman kâr etmez. Ancak visale erdiğinde dermanı bulur. Ve derhal Mekke istikametinde yola revan oldular. Gidiyorlar mıydı, uçuyorlar mıydı Allah bilir. Çöller, vadiler, tepeler aşıldıktan sonra nihayet kutsi toprakların kokusu geldi. Mikat mahalliğine geldiklerinde ihrama girip lebbeyk diye çağırdılar. Dağ taş lebbeyk nidalarıyla inlerken kervanda Mekke içlerine doğru sel gibi akıyordu. Küçük aşığın heyecanı, arzusu, iştiyakı büsbütün artmıştı. Sanki yuvadan yeni uçacak kuşlar gibiydi. İşte beklediği an gelmişti. Yüce Rabbinin kutsi evi görünmüştü. Beytullah'ı görür görmez ta candan, ta yürekten yaman bir nida koyuverdi. Allahu Ekber! Ve akabinde yere düşüp pak ruhunu teslim ettiği görüldü. Subhanallah. Küçük çocuk Kabe'yi nazar eder etmez ölü vermişti. Veli Baba hayret ve dehşet içinde kaldı.
Gözleri iplik iplik yaşlarla doldu ve dedi ki, Ya Rabbi, Ya Rabbi dedi. Bu ne hikmettir? O an Kabe cihetinden yüreğini titreten bir ses yükseldi. Ey erlerin başı! Sen Allah'ın evini istedin. Onu buldun. Çocuk ise evin sahibini arzu ediyordu. O da Rabbini buldu. O yaratılışı büyük çocuk. Ben Kabe'de Rabbini göreceğim diye yola revan olmuştu. Elbet eve giden evin sahibini görmeliydi. Candan ve gönülden yanarak ta buraya kadar gelmişti. Onun cemal nurunu görünce de artık yaşamak mümkün değildi. Tecelli ilahinin ziyasına can mı dayanırdı? Dağları bile kurşun gibi eriten ilahi tecelli küçük çocuğu o anda dünyadan koparmıştı. Ah bu güzel aşk. Hak aşıklarının halinden herkes anlamaz. Sen can padişahına aşık ol da Yusufluk, Züleyhalık neymiş o zaman gör. Şimdi senin ayağın dünya tuzağındadır. Evet, pervane kesildi mi bu alemde aşka can? Hep Allah ile olur, dost aramaz başka can. Güzel aşkın çırasına yananlardan biri de Hasan bin Sinan'dı. Aşkı ilahinin kokusunu canda duymuştu o. Gece gündüz yar derdiyle inliyordu. Gönül toprağında marifet fidanları boy veren Hasan bir gün hastalanıp yatağa düştü. Dostları hemen başına gelip "Ah Hasan" dediler. Kendini nasıl hissediyorsun? Hasan'ın dudakları usul usul kıpırdadı. Cehennemden necat bulursam iyiyim dedi. Sonra gözleri yaşlarla doldu. Allah için akan gözyaşı ne mübarektir. Yine sual ettiler. Ey apaydın er, bir şey arzu ediyor musun? Evet dedi. Ölmezden evvel Rabbimin rızasını kazanacak bir amel dedi. Bir kuldan ki Rabbi razıdır. Bütün alem ona düşman olsa ne gam.
Aşk arsaniyle cenk etmek erlerin işidir. Bu yolda Allah arslanı gibi bileği bükülmez er olacaksın ki menzilleri aşabilesin. Ateşten deryalarda mumdan gemilerle sefer etmek neyse aşıkların hali de odur. Yunus Emre ne hoş söyler değil mi? Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kâne. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Mecnun olu ben yürürüm, dostu düşümde görürüm. Uyanır melal olurum, gel gör beni aşk neyledi. Aşkım beni mest eyledi, aldı gönlüm hast eyledi. Öldürmeye kast eyledi, gel gör beni aşk neyledi. Ben Yunus'u biçareyim, baştan ayağa yareyim. Aşk elinden avareyim, gel gör beni aşk neyledi. Evet, aşk neyler görelim. Aşkın olduğu yerde bütün kavgalar, gürültüler, senlik benlikler biter. Sadece maşuk kalır. Aşık ile maşuğun arasında bir görünmez bağ vardır ki aşık o ipin kopu vermesinden korkar. Maşuk da ipi gerdikçe gerer. Kah celal, kah rahmet nazarları ile dostun yüreğini titretir. Bir gün bir adam Yahya el-Bekkai'nin yanında Kur'an-ı Kerim okuyordu. Sıra şu mealdeki ayete gelmişti. Rablerinin huzurunda durdukları zaman sen onları bir görsen. Yahya bu ayetin dehşetiyle öyle bir haşyete gark oldu ki hemen düşüp bayıldı ve 4 ay yataktan kalkamadı. Herkes şöyle aşığım böyle aşığım der durur ama bu sözler aşk değil, saçma sapan sevdalardır. Ve şeytanın nefisleri gıdıklamasından öteye de geçmez. Bir de işin tehlikeli tarafı vardır ki insanın iman ayağı kayar da haberi olmaz. Bir faniye, bir kadına, bir dilbere gönül kaptıranlar acayip methiyeler düzmektedirler. Sevdiği kadına, Benim mihrabım oldun, kalbimin sahibisin, sana tapıyorum gibi ipe sapa gelmez sözler söylemek cehenneme talip olmaktır. Maazallah. İnsan mecazi olarak belki bir Leyla'yı sevebilir. Fakat bu aşk Leyla'dan Mevla'ya götüren muhabbet olmalıdır. Yine öyle şarkılar, öyle türküler vardır ki her kelimesinde küfür ve cehalet kokmaktadır. Ömrü boşa geçirme, bir tatlı nasip ara, yoksa düşer ayağın en çetin tuzaklara demişler kıymetli dostlar. Evet dostlar, Allah Aşkını Seçenler serimizin bu güzel bölümünün de sonuna geldik. Mevla Teala bu güzel sohbetlerden en güzel hikmetleri, sırları, faziletleri alabilen kul olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Bu serimizde elhamdülillah çok güzel gidiyor. Çok kıymetli bölümleri var. Lütfen sizlerden ricam tek tek özenle kulaklarınızı dört açıp dinleyin inşallah. Kıymetli dostlar, sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlara ve beğenilerle, paylaşımlarla da destek olmayı lütfen unutmayın inşallah. Efendim ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Hepinize emanetlerin en güzeli olan Rabbime emanet ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.